Bugün motorumuzun koruma demirini yeniliyoruz. Eskisi burada. Bunu söktüm. Bazı vidaları gerçekten zor sökülüyor. Hani kendi başınıza sökmek isterseniz bazı anahtarlara ihtiyacınız var. Ben evde kendi imkanlarımla yapamayınca sanayiye geldim. Böyle bağladım. Öncelikle şuradaki kısım oldukça zor söküldü. Bayağı sert. Fabrikada bayağı sıkmışlar sanırım. Bunu 12 anahtarla şu şekilde bir anahtarla sökmeniz iyi olur. Çünkü o yanaşabiliyor. Bunu çıkarıyoruz. Daha sonra buradaki pim, bunu da yine 12 bir lokma anahtarı olursa iyi olur. Şu şekilde güç uygulayarak sökebildim. Ya da cırcır anahtarla rahat sökersiniz. Bu değişiyor zaten. Bunu çıkaracağız. Sonra buradaki vidalar da az önce bunu da söktük. Bunlar da yine 12 lokmayla sökülebiliyor. Bunları da taktıktan sonra tekrar bir daha devam ederiz. Şurada bakın, bu yine 12 anahtar. Ben hepsini gevşettim. Daha sonra rahat bir şekilde takacağım. Şurada gördüğünüz üzere buraya pim gelecek. Bu da oldukça güç söküldü arkadaşlar. Bunu da sökerken bayağı bir güç kuvvet uyguladık. Arkasında da var. Şimdi az sonra bunu da söküp diğer kolu buraya takacağız. Evet, şu anda yan demirleri çıkardık. Hatta poşeti bile üzerinde. Ama içinde vidası duruyor arkadaşlar bunun. O yüzden gelen parçalar arasındaki vidaları kullanacağız. Şu şekilde demirimizin montajını yapacağız. Şunu da güçlü olsa çıkardık. Bunun arkasında da pul var. Evet, montajımız tamamlanmıştır. Gördüğünüz gibi sağlam oldu.
Yalnız arkadaşlar şöyle bir alet ve şöyle şu şekil, hatta cırtlı olursa daha iyi olur. Öyle bir alet edevat olmadan evdeki basit kendi imkanlarınızla yapabileceğiniz bir iş değil. Onu mutlaka değerlendirin. Yoksa aletiniz edevatınız hiç girişmeyin derim. Uzmanlara bırakın çünkü şurayı sıkmak bile, şuraya bir tane anahtar girmesi bile çok zor oldu. Ama gayet de sağlam oldu. Ustamın da eline sağlık. Artık bundan sonra düştükten sonra motora bir şey oldu mu deme ihtimalimiz yok. Geçtiğimiz günlerde düştük. Şurası vitesin üstündeki müşür arızalandı arkadaşlar. Yağdanlık Allah'tan bir şey olmadı. Buradan devamlı yağ akıttı. Bayağı uğraştık. En sonunda müşür değiştirmek zorunda kaldık. Vites müşüründen uzun süre yağ kaçırdı. Ama böyle bir şey olsaydı eminim ki böyle bir problem olmazdı. Evet, çanta taşıma demirlerini de yine aynı yerden aldım. Bunun montaj videosu da yakında gelir. Bunları da bir ara derleyip toparlamak lazım. Onları evde kendi imkanlarımla yaptım. Orada bir yıldız anahtar, bir alyan anahtarla iş halloldu. Ama bunu takacak arkadaşlar mutlaka donanımlı anahtar setleri, hatta lokma takımı olsa daha iyi olur. Şunun gibi, bu biraz büyük oldu. Bunun küçüğü lazımdı. Bu şekilde 12-13 gibi anahtarlarla sağlam bir çalışma yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Herkese güvenli sürüşler.